Ne yapıyorsunuz? Oğlum geçen günkü yayın fena bir yayındı ya.
İyidir abi, sen ne yapıyorsun?
Evet ya, geçen gün yayından bir birkaç an bakalım ya klip.
Oğlum birkaç tane epik an var ya.
Hala, hala çıtır bir baş ağrısı var.
Ben sana bir söyleyeyim mi?
Normal abi, bizim bile yani izlerken ağrıdı.
Beynimin içinde beynimin içinde günlerce çaldı biliyor musun?
Ben de asıl abi uyurken ki o bildirim sesleri dönüyor kafamda.
Ekrem abi kim? Ekrem İmamoğlu mu diye soruyor. <laughs> Aynen kardeşim. <laughs> Gideceğim basacaksın Ekrem abi. Pusulada göreceksin zaten açtım mı. <laughs> Oğlum arkadaşlar geçen gün bana gelen müzisyenlerin her biri kendi alanında çok epik müzisyenlerdi. Ee, bazı arkadaşlar bak bazı arkadaşlar ee, şeye tutulmuşlar, tamam mı?
Çok bariz ya.
Darbukacıya tutulmuşlar. Oğlum tutulma lan, tutulma. Darbukacıya niye tutuluyorsun oğlum? Ne gerek var abi? Müzisyen mi soru işareti mi? Lan oğlum müzisyen değil mi onlar?
Evet abi, hepsi kendine müzisyendi.
<laughs> Senin ben şakanı sik. Abi. Mami sen kimin adamısın ya sen?
Benim bir tek patronum var abi, biliyorsun.
Kim?
Sen abi. Önce Allah, sonra sen.
Ya. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe.
Neyden korktum biliyor musun? Yağmur Dilaveroğlu diyeceksin diye aklım çıktı amına koyayım. Bir patronum var diye.
Abi peki
Yok, o patronum değil ya, o arkadaşım.
Tövbe estağfurullah.
Nesrin'in kamerası hakkında ne düşünüyorsun?
Benim son story hakkında ne düşünüyorsun Nesrin'in sıfatül eşkali gördüğünde?
Ben kahkaha attım ya.
<laughs> Ben onu caps yapmıştım ya, o nasıldı?
<laughs> O inanılmaz iyiydi. Dur açayım bunu sana.
Abi çok rol çaldılar. Abi bak adamlar, tamam mı? Zaten entertainment sunmak için varlar ya hani normal bir ortamlarda falan. O şöyle, o yayın zaten bir noktadan sonra kontrolden çıkacağı çok belli bariz bir yayın, tamam mı o yayın? Yani nasıl belli bariz? Adamlar abi darbukasını yapacak, öbürü çalacak. Her biri her birinin enstrümanını çalabiliyor. Hepsi söyleyebiliyor falan. Bak sana bir söyleyeyim mi? Atsana birkaç tane klip. İnanılmaz söylediği şarkılar. Hele o darbukacının dırt dırt.
Ç- ç- çete atsanıza çete.
Birkaç tane darbukacının ekstrem hareketi var bak. Ben hiçbir darbukacıda böyle bir hareket görmedim.
Hepsinin vardı abi ekstrem.
Bak darbukacıda bir iki tane böyle ekstrem bir hareket yaptı. Ee, o abla gözükmedi. Gözükmek istemedi. Ama hocam bir ses var. Tabii size ne kadar geldi bilmiyorum.
Baya baya.
Bak size ne kadar geldi bilmiyorum o ses. Ama var ya inanılmaz bir sesti ya.
Siz daha iyi duymuşsunuzdur. Biz bu duymamıza rağmen, uzaktan duymamıza rağmen kahrolduk.
Musical The Adele. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olunuz efendim. Güzel cümleleriniz için. Teşekkürler. Abi şimdi Twitch'te şöyle bir şey var ya. Twitch'te, Kick'te, canlı yayıncılıkta diyelim artık. Söylemlerimizi buna göre düzeltelim. Ee, şöyle bir şey var. Çok böyle çıkıntı bir tipi olduğu zaman chat sevmiyor ya. Ama şimdi bak o adamın da olayı o ya birazcık da. Birazcık serbest bıraksan kendini aslında adam inanılmaz. Adam inanılmaz eğlendirdi yani aslında.
Oğlum her dakika vurdu vurdu. Birkaç tane epik hareketi var abi. Onu bulmamız lazım. Onurcan Erdem gelmiş. Hoş gelmiş Onurcan'ım. Eylül So What gelmiş. Çok teşekkür ederim, abone olmuş. Ee, Bayraktar hoş gelmiş, abone olmuş. <clears throat> Okocha beş kişi abone göndermişti sağ olsun. Kendi yayınında yapsın abi. Lan kendi yayınında yapsak bizim yayınımıza davet ettik işte. Abi bu işin sönük duruyor. Yok ikisi de yanık da birisi biraz sanki sola mı dönmüş? Abi ben sana bir söyleyeyim mi? Ben şu anda neyi biliyor musun benim mami derdim ne? Ben bu adamları bir kere daha dinlemek ben bu adamları bir kere daha dinlemek istiyorum.
Ne, ne abi derdin?
Off stream madem şey gelmedi. Ee,
Niye abi, yayında dinleyelim.
abi yayında işte dinledik.
Sen bir rakı gecesi mi yapmak istiyorsun?
Mey- meyhaneye gidelim abi.
O tarz mı dinlemek istiyorsun?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Off stream bu adamlarla bir eğlenme istiyorum ben. Çok güzeldi abi. Bak hele o Müslüm Baba coverları falan var ya bak.
Evet, eğlenmesini çok biliyorlar.
O Müslüm Baba'nın şarkıları falan var ya. Kulaklarımın pası inanılmaz silindi yani öyle söyleyeyim sana. Hani inanılmaz bir kulak. Benim attığım kepsi mi attın? Bakın amınıza koyacağım en sonunda arkadaşlar.
He.
<laughs>
<laughs>
Gruba bunu attım, koptum gece gece kendi kendime eğlendim. Kendi kendime eğlendim abi.
<laughs>
<laughs> Oğlum nesine şu. Bu nasıl bir model ya? <laughs> Bak hocam Ege'ye Ronaldinho, Şinasi'ye Pele artı Van der Sar.
Pele.
Abi yani daha ne yapabiliriz ki yani? Ya şuradan bir tane atsana. Çağrı'ya baş. Aynen öyle. Bana baş. Ring of baş. Artı dokuz. Dokumacı kızlar.
Abi en çok izlenen kliplere bakalım mı şeyden, kanaldan direkt? Orada hepsi var.
Yok. Öyle yapmayalım. Ee, sitemizde bazı çalışmalar devam etmekte. <laughs> Sitemizde bazı e, çalışmalar devam etmekte. Anlayışınız için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. En kısa sürede bakın en kısa sürede bu klibin donma olayı. <laughs> Lan millet bunu mu diyordu acaba abi yayın donuyor yayın donuyor. Bu muymuş lan yoksa yayın donması?
Bir ekran paslasana bize.
<laughs> Burada bitmiş değil mi? Tam burası bitmiş. Tamam anladım, bu klibi en önemli yerinde kesmişsiniz abi. Düğün sahibi gibi miyim? Klarnetçi falan ekstraydı. Oğlum yüreğimden yaralı kısmının klibi var mı?
Onu attım. Tweet, tweet atmıştı ya biri.
<laughs> Ortama bak amına koyayım. <laughs>
Fena sal ya.
Abi şu tweet'e koptum ya. Ha bu değildi lan, ben bunu görmedim. Ha bunu gördüm. Ya yine ne icat ettim mavi dönüp dolaşıp buradayız.
Bu normal şarkı.
<laughs> Bir tane daha hayatıma bir klip daha soktu. Şu sese bakar mısın?
Geliyor.
Gecenin sonunda Mete Lüç o kadar içlendi ki götüne nargile soktu. O kadar içlendi, nargile şeyi soktu.
Evet, onun nargilesi eksikti ya.
Bana ne diyor biliyor musun Mete? Çıksana diyor, bahçeli eve çıksaydın diyor, şimdi diyor bir nargilemizi yakardık.
Ne diyor?
<laughs> Pezevenk amına koyayım.
Getirir ayna, kendi nargilesini getirir yakar.
Sadece, ha, sadece kendi nargilesi nargile çekecek diye amına koyayım. <laughs> bana, bana eve çık diyor. Ulan var ya. Bir tane daha epik bir yer vardı ya. Ama neresiydi hatırlamıyorum. Ege'nin Ronaldo'ya çıkarttığına bir bak bak.
Evet ya.
Bunun bir özellikle... Bak bak bir şey oldu zannettim.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu?
Şinasi diyor ki ne oluyor ne oluyor bana da söyleyin, beraber Epic Sevinç yapalım da TikTok'a düşelim istiyor Şinasi de orada. <laughs>
Ne oldu?
Göster.
Ne oldu? Ne oluyor lan? Ne oldu? Ne oluyor? Ne oldu? Lan ne oldu?
Şinasi'nin sevinci atsanıza.
Hangi lan? Ne oldu Ege? Hangisi lan? Oo, yanında kapı var.
Çağrı. Çağrı direkt hayal kırıklığı moduna girmiş.
Hasan sen var ya gerçekten ayıp ettin biliyor musun bana?
Evet, bütün şeyini, abdestini harcadı Ege'de.
Bütün şansını evet bütün abdestini Ege'de harcadın.
Mavi. Tamam.
Tamam Şinasi.
Ben nerede ya? Yine ben nerede?
Beni! Ananı sikeyim ben aşağı! Beni! Beni! Bak bak bak.
Bak bak trole bak trole.
Bak ben ben ona basmışım, kendi ekranıma bakıyorum tamam mı? Ne çıktığına bakmadan kendi ekranıma bakıyorum.
Bak çarpılıyor.
Bak bundan da bir şey çıkarsa kırarım arkadaşlar.
Tamam abi. Sarı yazsın, sarı yazsın. Ben nerede ya? Yine ben nerede?
Beni! Ananı sikeyim ben aşağı! Beni! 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 Beni!
Beni! Beni! Beni! Beni! Beni! Beni!
Ya ne yapıyorsun?
Beni! Beni! doksan altı Pele!
Bu da var ya yerdeki
doksan altı!
Bak you bak you falan diyor.
Şinasi'nin dansa bak dans.
Abi bakayım bakayım.
doksan altı Pele!
Ya babacım nasıl bir şans?
O sonra ne oldu ya Şinasi?
doksan
Koptum amına koyayım. Darbukacının olaylara, Darbukacının olaya girişe koptum ben amına koyayım.
Şinasi gördükçe kopuyorum zaten. <laughs> İşte bir sana çıksaydı.
<laughs> Bak you bak you diye giriyor ya. Var ya bana çıksaydı var evi yıkarlardı biliyor musun? Yemin ediyorum ev yıkılırdı. Belki de hayırlısı oldu çıkmayarak. <laughs>
Darbukacının kıvırtışları hatırlıyor musun abi?
Bak bak Darbukacı'nı hatırlıyorum hatırlıyorum bak bak.
Çok iyi ya.
Bak bak. Darbukacı'nın sahneye girdiği ana fokus.
Pele! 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 Pele!
Ya ne yapıyorsun?
Beni öpeyim! doksan altı Pele! doksan altı!
Abi bakayım bakayım.
Fena dil var ha bu arada.
Büyük yetenek, büyük yetenek.
İngilizce fena durumda.
doksan altı Pele.
Ya babacım bu nasıl bir şans?
doksan altı.
Kardeşimize bir alkış.
Lan ben kendi yayınımda sana Pele açtım.
Mavi mavi
Masmavi
gözlerim
Mavi.
Bir gördüm şu gelen kimin ya? Modric.
Uğur abinin tepkiler de çok komik. Baştan izlesene, Uğur abi izle sadece.
He? Bu sefer sadece Uğur abiye mi bakıyoruz?
Baştan. Evet, sadece Uğur abi izle.
Bundan da bir şey çıkarsa kırarım arkadaşlar. Uğur abideyim sadece.
Bu da ikon.
Beni! Ananı sikeyim ben açtım! Beni! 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 Beni!
La deli diyor bu deli.
Adam şoka girmiş amına koyayım, bu ne yapıyor diyor, bak bak.
Beni, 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 beni,
Ya ne yapıyorsun?
beni, beni öpeyim. doksan altı Pele. doksan altı.
Bakayım. Abi bakayım bakayım.
doksan altı Pele.
Ya babacım bu nasıl bir şans?
doksan altı.
Kardeşimize bir alkış.
Lan ben kendi yayınımda sana Pele açtım.
Çağrı bütün Brezilya kadrosunu çıkardı ya.
Mavi mavi
Masmavi gözlerim. <laughs> Şurada moda girmemiz de çok iyi. Koptum ya.
Uğur abi içtikçe açıldı ya. İlk başta kaçıyordu darbukacıdan.
Oğlum kimseye kimseyi küs göndermedik abi. Birine Pele açtık. Ege'ye Ronaldinho açtık.
Artı Cafu.
<laughs>
Klanıcı kaldırmış orada.
Burada karnetçi soloya girecekti amına koyayım, orada vazgeçtiler, ondan sonra devam ediyor diye. <laughs> Abi bir tane şarkı vardı ya. Müslüm.
Çok vardı ya. Sen slow bir şarkı mıydı?
Evet çok iyi söylediler. Haaland'ı söyledik. Haaland'ı söyledik de bu seneki bu sene Mbappe'yi söyledik.
Mbappe bir de.
Mbappe çağırdık ama o da gelmedi. Ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bak aha, soruya bak. Siz için şikayete geldiler mi peki? Hemen cevap veriyorum abi.
Evet.
Evet derken?
Ben de onu soracaktım, merak ettim.
Şikayete falan gelmediler abi.
Bir de arada biz camı açıyorduk. Ona rağmen mi gelmediler?
Camı açtığımız çoktan var.
Maksimum ses vardı yani o gün.
Bu arada camı da hep açtı. Yani çoğunlukla da açıktı cam bu arada. Gelmedi biliyor musun şikayete? Ve daha epik bir şey söyleyeyim mi size?
Ne abi?
Ben yan komşumla, komşularımla ee, kapının önünde buluştum. Kapının önünde karşılaştım daha doğrusu yani eve girerken. Dedim ki Ya dedim dün biz burada böyle böyle bir şey yaptık. Siz dedim rahatsız olmuşsunuzdur, kusura bakmayın dedim, tamam mı? İlla ki ses gelmiştir yani, kusura bakmayın dedi. Yok dedi, eve dedi hiç ses gelmedi. Nasıl dedim ya? Bizim burada dedim çalgılı çengili dedim yani. Burada dedim bayağı bir şey yaptık yani. Size dedim hiç mi ses gitmedi? Hiç gelmedi dedi ses.
Çok iyi. Villada bile şu ortam olsa yani yan villaya
Sadece
Bayağı iyiymiş.
gider.
lan oğlum bu sesi geçirmeyecek villa ev mev yok amına koyayım. Sadece dedik ki koridorda biz dedi koridordayken dedi ben duydum dedi. Ama dedi evin içinde dedi hiç kapılar kapalıyken dedi yani koridor kapısı yani dışarı kapı açık kapalıyken dedi hiç bir gram ses duymadık dedi. Dedim ki nasıl olabilir ya dedim ya. Cam da açıktı yani. Vallahi dedi hiç gelmedi. Hiç tık duymadık dedi yani.
Sen de bir ses götürmeye çalışmış gibi konuşmuşsun abi.
Oğlum çünkü bu ses gitmiyorsa hangi bu ses gitmiyorsa artık burada ne yaparsan gitmez yani.
Oğlum son sesti.
Bu ses gitmiyorsa bu artık bu ses gitmez yani, anladın mı?
Evet.
Bak ben sana söyleyeyim, İstanbul'da evde bunu yapıp şikayet almayacağımız belki iki veya üç yer vardır. Tamam mı? Şeyin yalıtımı da çok iyi ya. Zorlu'nun dairelerin yalıtımı da çok iyi, ses yalıtımı. Hani belki orası, burası, bir üçüncüsü neresi onu bilmiyorum ama.
Söyleyeyim üçüncüyü Skyland. Selamünaleyküm.
Evet, Skyland.
Aleykümselam. Gugucuğum
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Skyland'de ben sana bir söyleyeyim mi?
Aleykümselam.
Skyland'de şunun onda birini yap, seni o gece apar topar atmazlarsa ben adam diyorum.
Evet.
<laughs> Bak apar topar bak.
<laughs>
Apar topar seni tahliye ederler binadan.
Bir hengame çıkar orada.
Büyük bir hengamenin altında kalırsın abi.
<laughs>
Çağrı sponsorluk mu aldın?
Ya,
Neyden sponsorluk aldım? Ne övdüm?
yaka paça.
Bir şey mi dedim?
Metropol'den keşke alsa da adam satın alsa ev.
Ee, dün de şey geldi. Evi yeni alacak ev sahibi, ev sahibi.
Aha. E.
Müstakbel ev sahibimiz geldi.
Satın alacak evi.
He, M T elli üç falan da vardı. Dedim abi bu dedim dahil değil yani, buna bakma. O da böyle heykel gibi oturduğu için dekor zannetti adam burada onu. Baktı işte, girdi ee, falan. Baktı, dedim ki abi dedim kiracı ararsan dedim ben dedim devam etmek isterim.
E.
Güncelledim mi dedi sen dedi. Şu an işte daha dedim kendi ev sahibimle güncellemedim ama dedim seninle güncelleriz yani.
Aa, el altından çözdün.
Ee,
He.
O ne dedi?
Olabilir dedi.
Aa.
güzel haber.
Ama fiyat önemli.
Bizim villa hayallerini siyah poşete koy.
<laughs> Ustam siyah poşet olsun görünmesin mi dışarıdan?
<laughs> Gözükmesin.
<laughs> Ama Gugu bir şey söyleyeyim mi? Şimdi atıyorum bir villada olsan bu sesten şikayetçi olunurdu. Hele ikiz villada
Net olunurdu.
Net olunurdu.
falan filan. Bak ikiz villada ikizinle kavgalı olurdun.
O Allah'ın emri.
İkizinle kavgalı olurdun yani, öyle söyleyeyim sana. Abi.
Peki adam dedi ki Çağrı.
Ha.
Çağrı'cığım ben burayı aldım.
Tamam.
yetmiş k güncel kira. Okey mi diyeceksin?
Dedim ki abi bak hiç kurulu düzenimiz var. Senin de var, benim de var. Hiç yeni kiracıyla da uğraşma. Tamam mı? yetmiş K'yı birazcık törpüleyelim. Hani anladın mı? Biraz törpüle abi.
elli olması lazım o oranın maksimum.
He.
elliye vermezler.
Buradan ama bak günü gününe Gugu, günü gününe kirası yatacak. Öyle düşünsün. Anladın? Günü gününe yani kira günü geldi.
Parası takdim edilecek. Kafası çok rahat devam edecek hayatına.
Hatta senelik elli K. Direkt veriyoruz.
Hatta adamın da Instagram hesabını boostlayacağız buradan, anladın mı?
<laughs>
<laughs> Öyle bir kiracı yani. Ama bilmiyorum bu adam da alır mı kanka evi ya?
Peki
Evi alması la...
Çağrı yıllık yıllığa bir şey yapar mı?
Oğlum daha adam evi almadı ki yıllığa bir şey yapsın.
Almadı ki o.
Evi bir alsın adam, ondan sonra konuşalım bence yani.
O vibe alırdın ya, almadın mı? Alacak gibi değil miydi?
Yok o adam beğenmedi bence abi.
Ben adamı kime benzettim biliyor musun lan?
Kim?
Hafif bir Ali Koç'a benzettim. İlk dedim ki ananı sikim Ali Koç mu lan bu dedim böyle.
Aha.
Sonradan yeni uyanmıştım.
Tamam alır o zaman.
Adam o tarz bir adam yani, anladın mı? Öyle takım elbiseli bir adam falan böyle geldi. Adam kim biliyor musun? Ali Koç da bu sene Survivor'a katılamayan e, Nihat var ya.
Evet.
Onun tam karışımı bir model.
Karakterleri de öyleyse biraz zıt. Bakalım hangisi baskın gelecek.
Böyle girdi eve baktı. Aa dedi mutfak dedi ayrı mıymış dedi. Ayrıymış dedik. Baktı falan filan. E, Hasan sen bu kamerama, kameranın diyaframıyla mı oynadın? Benim yüzüm karanlık çıkıyor gibi.
Yok diyaframıyla oynamadım.
Yok bir şeyle oynadın ama neyle oynadın? Söyle düzelteyim ben onu.
Konsantrasıyla oynadım.
Neden oynuyorsun?
Arkada bir
Al işte.
Bak
Al işte.
tekerlek var ya.
bak bak neden oynuyorsun dostum bak. Her şey siktir et. Ya neden benim kurulu düzenimdeki şeyimle neden oynuyorsun ya? Ya benim kameram sen neden bununla oynuyorsun?
Arkada teker yukarıda döndürsen abi.
Ya dostum ben onu döndürürüm
Ne tekeri
Mutfakta
de bak.
ya?
Bak ben onu döndürürüm.
oynadım ben onu mutfakta oynadım.
Bak benim burada izleyicim var. Ben yayınımı yapıyorum. İzleyicim bana dememiş ki sen bu kon- konsantrasyonuyla bunun oynama dememiş ki sana. Oyna dememiş ki sana. Sen niye oynadın ya durup dururken? Onu anlamadım ben.
Arkada ışıklar patlıyordu.
Lan oğlum bak izleyicim demiyor ama arkada ışıklarım patlıyor abi dese ben yaparım onu zaten. Öyle bir şey demiyor izleyicim. Sen kimin adamısın oğlum? <laughs> Sen bana öyle söyle. Kimin adamısın ya sen?
Karaman çok mutluydu bugün o ışıkların patlamadığını görünce.
Şu an böyle daha mı iyi Karaman? Bir bak bakalım.
Abi vallahi biraz karanlık gözüküyor ya.
Şu ışığı biraz arttırayım. O da biraz gözüme zarar verecek ama olsun. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz. Şimdi nasıl ka- e, Haso Kara?
Yani şu an daha net abi. Şu an daha güzel bence. Ama senin gözünü de yorar.
Fena fena değil ya.
Bu sefer de senin gözün yorulacak uzun süre sonra.
Ama daha iyiyse yorulsun gözüm ya.
Yani abi öyle bir şey yok da yorulmasın da yine de iyi şu an.
Yani olsun abi ya, yorgunluk iyidir ya. Biraz yorulacağız abi yani. Daha güzel.
Sizin oynadığınız klip vardı ya abi.
Daha güzelse. Heh.
Bak orada mesela bak senin suratına.
E
Şinasi senin suratına bembeyaz apaydınlık tüm her yer.
Oğlum o da çünkü
dostum.
Patlıyordu her yer.
bembeyazdı.
Bak dostum, odanın ışıkları yanıyordu ya. Bu normalde benim buraya göre ayarlı. Şimdi odanın, onu madem ayarlayacaktın o gün ayarlayacaktın. O gün bittikten sonra sen bu ayarı yaparsan ben buraya oturduğum zaman ışık arkamda kalır ki ışık yanım yanmıyor yani. Şimdi bir dakika. Bunu artı mı eksi mi?
Artı. Artı iki al.
Şu an artı birde. Daha mı iyi?
Evet, daha aydınlandın.
Evet daha güzel abi.
Parlıyor.
Şimdi senin arttırdığın arttırdığın ışığı bir tık kıssan yeter, hem gözünü de yormaz.
Daha parlıyor.
Hasan sen diyorsun ya patlamıştı ışıklar. Orada bir sürü insan vardı oğlum. Hangisine odaklayacak ki?
Yok yok, ışık patlıyor diye insan değil.
Ben ışık insan...
Şimdi nasıl?
Neyse Hasan siktir et. Cahil anlatamam. Çok iyi gibi
Heh.
Artı artı iki de şu anda.
gözüküyor abi şu an.
bire de çekebilirim ama.
Güzel güzel.
Işığı birazcık çık. Tamam. Evliya gibisin mi? Oğlum ben zaten ama beyaz benim tenim. Ten beyazlığı var bende. Ten beyazlığı olduğu için bakalım bu sene Ramazan'ı ne yapacağız <laughs> falan demişim. Onu bir görünmem lazım. Hafif bir bronz girmek lazım. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ben bunu ya da bir tık düşüreyim mi tekrar artı bire? Ha?
Düşür abi, rahatlayacaksan onu deneyelim. Bence şu an güzel.
Bence şu an güzel abi, hiç bozma bile.
Tamam. Bu, bu Hasan inşallah bu bölümü bitirsin. Ondan sonra abisine tık diyecek, hemen ayarı yapacak. Arka plan çok karmaşık, evet. Arka plan karmaşık. Arka plan karmaşık.
Yeni evde. Düzenli olacak arka plan.
Evet, arka plan karmaşık ama arkada bu şekilde yani. Onu da söylemek lazım. Bu görüntü aktarma işleri birazcık ilgimi çekmeye başladı. Hasan, Karaman'ım Hasan'ım. Şunu söyleyeyim dostum size. Mami senin de kulağın açık kalsın dostum.
Dinliyorum.
T V sekiz olana kadar devam bu yolda, anlatabiliyor muyum?
Evet
O zaman üçüncü kamerayı alıyoruz mu?
<laughs>
abi ben her zaman arkandayım.
Dur, ikinci kamerayı kullanalım önce. Nerede nasıl kullanıyoruz? Üçe ihtiyacımız olursa kullanalım, anladın mı?
Bana yakındır gibi geldi üçüncü kamera.
E Mami'nin aldığı skin direkt
Üçü, üçü hazır abi, ben üçü buldum.
Dur dur, Onurcan
Yayın sonu büyük bir
skinli kamera var.
On, Onurcan gelecek bana şimdi ee, pazartesi veya salı günü.
toplantı. Evet.
Dedi ki kameraları ayarlamaya gelecek Onurcan. Kameraları ayarlamaya gelecek. O gel sana Onurcan göstersin hem.
Aa ben de geleyim mi abi? Evet aynen aynen, ben de onu diyecektim.
Tamam Onurcan sana
O ortamda Hasan Onurcan'a gösterir gibi geliyor. Hasan biraz öne atılıp.
Abi Onurcan sana ne yapsın biliyor musun?
Ben bu haberi çıkıyorum.
Bu, bu sözünü kestim. Onurcan sana dört tane profil ayarlasın. Her sahnene göre. Sen o tuşlara bastığında, F N tuşlarına bastığında o öbür profile geçsin. Hiç Hasan'a bile gerek kalmaz.
Ben bu haberi çıkıyorum Çağrı.
Ya o F M menüsü kanama kendime göre ayarladım ben.
Ne zaman geliyor Çağrı?
Oğlum
Tam tarih versene.
salı günü geliyor.
<laughs>
Salı günü görüşmeler başlıyor mu?
B B L'den ayrılan Onurcan Çağrı'nın evine gidiyor.
<laughs>
Giriyorum.
Şey de Google Çağrı'nın evine giderken yakalandı.
<laughs>
Çağrı'yla görüşürken ben sana bir tane fotoğraf attıracağım, tamam mı?
Harbiden giz- gizli fotoğraf
Bak
Ay gizli gibi.
lazım.
bak ben sana gizli bir fotoğraf, uzaktan bir fotoğraf attıracağım.
Tamam.
Onurcan'la Çağrı Metropol'de gizli bir görüşme gerçekleştirdi.
Ben çekerim onu.
<laughs>
Onu öyle paylaşacağız.
Acaba ne konuşuyorlar?
Karageç dört kişi abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Böyle sana harbiden çektireceğim. Hasan bizi uzaktan çekeceksin sen.
Tamam bekliyorum.
Evet evet.
Sen öyle atarsın onu. Şimdi bekle, atma.
Tamam.
<laughs> Ya bu orospuluk deyince de senin sensin ya bu.
<laughs>
<laughs> Bunu deyince de sensin gerçekten. Vallahi helal olsun.
Teşekkür ederim.
Bak teşekkür ediyor bir de.
<laughs>
Ya geçen şey klibine denk geldim. Media Markt'ın olduğu şeyde küfür edip ondan sonra lan oğlum bari küfür etme sponsorlayın derken ondan sonra ya tamam amına koyayım deyip ondan sonra şey diyorsun ya Mediamarkt Türkiye'nin en iyisi falan diyor ya <laughs> oraya koptum amına koyayım.
Evet.
Gördüm. Bir de markayı yağlamaya devam etmen orada koparttı beni. Yüreğimden yaralı. Oğlum bu nasıl bir video ya?